Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Size bugün Azize'nin sırrını açılımı yapacağım. Ama başlamadan önce bakalım aklınızdaki kişinin enerjisi ve sizin enerjinizle alakalı kartlarımı çekeceğim ve bunları en son açacağım. Bakalım gerçekten de açılımla alakalı doğru orantıda mı enerjileriniz, ona göre ilerleyeceğiz. Şimdilik bu aklınızdaki kişi, bu da siz olmak üzere kartlarımı buraya yerleştirmiş oldum. Ee, şimdi biliyorsunuz Azize'nin sırrında da en son bir tane kart vardır ve o kart açılır. Bakalım bize Azize sırrını verecek mi? Evet, başlıyorum. Bu da sırrımız olsun. Onu da buraya bırakayım arkadaşlar. Devam ediyorum. Ben kartları hazırlarken siz de eğer beklemek istemiyorsanız ileriye sardırabilirsiniz. Kalbin bağlantılarından da destek alacağım. Son olarak bu kartlardan da almak istedim. Açılımıza başlıyorum arkadaşlar.
Öncelikle sizinle ilgili meselesi neymiş? Ona bir bakmak istedim. Bakalım sizinle ilgili ne söyleyecek? Sizinle ilgili meselesi neymiş aklınızdaki kişinin? Dedi ki ben e, çok çalışıyorum, itibarım, e, benim e, iş arkadaşlarım, takdir gördüğüm, istihdam yarattığım iş yerim benim için çok önemli. İşim, yaşayış şeklim, dengem benim için çok önemli dedi. E, bir karamsarlık içerisinde olduğunu ve kalbini kapatıp sizden uzaklaştığını ve bu konuyla alakalı e, bir e, yükselen bu aşkın bu kadar derinlere inmesini beklemiyordu ve sizi bu kadar sevebileceği, bu kadar size bağlanabileceğini hiç aklından geçirmemişti. Onun için önemli olan işiydi, kariyeriydi, mesleğiydi, arkadaşlarıydı ve bu konularla ilgili böyle hiç güzel bir yaklaşımı yoktu size karşı. Sizinle ilgili meselesinin bu olduğunu söyledi. Çünkü size derin duygular beslediğini, hiç ummadığı bir anda size e, kapıldığını ve sizinle birlikte e, bu bakış açısının bambaşka bir şeye evrilmesinden dolayı kendini çok e, şaşkın ve çok çaresiz hissettiğini ve sizinle ilgili bu, böyle bir meselenin olduğunu burada söylemiş oldu. Bu sürece ne etkiledi ve ne ekleniyor diye bakalım, baktığımızda, evet, ee, bu konuya iletişimle ilgili son zamanlarda problem yaşadığınızı ve sizden karışık sinyaller geldiğini, belki de sizin ne yapmak istediğinizi veya kendisinin de size aynı şekilde belki sinyal gönderiyor ki sizin de kafanız karıştığı için siz de ona bambaşka şeyler yansıtıyor olabilirsiniz. E, haneyle ilgili mevzular yaşıyor olabilir, eviyle ilgili bir takım karışık problemler yaşıyor olabilir ve bu dönemde de iletişimle sizden kesmiş olabilir. Bir takım sorunlarının olduğunu, evle ilgili, yuvayla ilgili, e, düzeniyle ilgili e, bir e, dönem geçiriyor olabilir. E, belki de sizinle bir barışma, tekrar bir araya gelmekle alakalı bir kafasının karışık olduğunu söylediği bir süreçten geçiyor olabilir. E, bu durumda yükselen durum nedir? Ona bir bakalım. Bu konu üzerine ne yükselmiş? Korkularının ve kaygılarının olduğunu, sizden bir şeyleri sak- sakladığını, bir boşluk hissinde, ay bakar mısınız? İki tane ay kartı geldi.
Bu insan gerçekten de bilinçaltında çok fazla korkusunun olduğunu, uykusuz, uykusuz geceler geçirdiğini, belirsizliğin onu çok delirttiğini ve bu konunun e, kendisinde çok fazla yükseldiğini, e, bu boşluk hissi yaratıyor anladığım kadarıyla aklınızdaki kişide ve sizden ayrıldığı zamandan itibaren bu boşluk hissini asla yitiremediğini, sizin olmadan, sizin bu sessizliğiniz karşısında kendini bomboş, çaresiz ve basiretsiz hissettiğini söyleyen ve size o kadar alışmış ki sizin yokluğunuzda böyle bir şey beklemiyordu. Belki de gelip geçici bir şey olarak düşünüyordu aklınızdaki kişi ama size olan tutkusu, arzusu gitgide sizin yokluğunuzda e, ilerlediği için kendini basiretsiz, çaresiz ve korku ve kaygıların aldığı bir dönem geçiriyor olabilir arkadaşlar. Yücelen enerjisi nedir? Ona bir bakalım. Evet, evet. Gayet güzel geldi. Dedi ki benim bir şeyleri artık değiştirip dönüştürme vaktim geldi. Bir şeyleri benim bitirip yeniden tekrar e, ayağa kalkıp e, ölüm kartı çünkü onu söyler. Bağlı bağımlı olduğu yerlerden artık kopması gerektiğini ve kendisinin fedakarlık yapması zamanının geldiğini, size yaklaşabilmesi için, size gelebilmesi için bir takım şeylerden fedakarlık yaparak size gelmek istediğini söyledi. Gerçek hazinenin siz olduğunuzu yeni yeni fark ettiğini ve dedi ki lütfen beni affet, bağışlayıcı ol. Yapılan, yaptığım tüm hataları, tüm şeyleri lütfen benim e, sana karşı olan tutumlarımdan çok pişmanım. Lütfen beni affeder misin diyerek burada kendisini e, bir takım duygularının yüceldiğini söyledi. Azalan durumda ne var? Ona bir bakalım. Bakalım ne azalmış? Şu aralar dalgın ve düşünceli olduğunu ve bunun her şeyi zamana bıraktığını söyledi. Ruhunun çağrısına artık ayak uydurması gerektiğini, artık bu karamsızlıklardan çıkıp sana doğru gelmek istediğini söyledi. Çünkü azalan durum buymuş. Köklü ve sağlam ilişkiler, sağlıklı, huzurlu bir döneme geçmek için bir adım atması gerektiğini ve kendisinden emin, cesaretli, becerikli, böyle koştur koştur sana doğru gelmek istediğini söyledi. Azalan durumda eski şeyleri bırakıp fedakarlık edip sana doğru basiretsizlikten çıkıp korku ve kaygılarından çıkıp sana doğru koşa koşa gelmek istediğini söyleyen bir kartımız gelmiş oldu. Peki bir e, bilinç altında ne varmış? Ona bir bakalım arkadaşlar. Kendisiyle muhakeme ettiği ve bir takım şeyleri düşünüp taşındığı, ya acaba hangi yoldan gitmem gerekiyor, nasıl ben gidersem o beni e, alır ve kafa karışıklığının olduğunu söyledi ve dedi ki bizim bir araya gelmemiz kadersel dedi. Böyle rastgele biz bir araya gelmedik. Ben bunu sonradan fark ettim. Yeni yeni fark ediyorum. Bir saniye. Evet. Ben bir takım şeyleri yeni yeni fark ediyorum ve seninle evlenmek istiyorum dedi. Sen tam benim evleneceğim birisin. Seni çok özledim, seni çok özlüyorum. Ee, evlilik için güçlü bir çaba sarf etmesi gerektiğinin artık farkında. Bu basiretsizlikten, bu korkulardan çıkmak istediğini ve bilinçaltı ona bu şekilde e, yukarıya doğru onu e, hedefine doğru ilerlemesi için alttan alttan e, bir takım mesajlar gönderiyor olabilir arkadaşlar. Görünümde size karşı e, ne yaşıyor diye sorduğumuzda ben bu ilişki için e, ben bu ilişki için emek vermedim ve karşılığını da tabii ki doğal olarak bulamadım ve ben sana emek vermediğim için de kendimi zindanda gibi hissediyorum. Çok sıkıştım, kapana sıkışmış gibi hissediyorum. Akıl ve kalpteki bu tutsaklık, bu esaret e, bazen kendi zihninde hapishanelere yol açtığını ve e, esaret içerisinde olduğunu, sıkışıp kaldığını söyledi. E, bağlantıyı güçlendirmek için size küçük bir jest yaparak size doğru gelmek istediğini söyleyen bir aklınızdaki kişi olabilir arkadaşlar. Bağlantıyı güçlendirmeye yardımcı olacak, ona kendisini kanıtlama şansı verecek bir jest yapmayı düşündüğünü burada görebiliyoruz arkadaşlar. Süreç nereye doğru ilerliyor diye sorduğumuzda dedi ki ben ani bir değişim ve dönüşümün zamanı geldi. Koşulları öyle bir değiştirmem gerekiyor ki bu e, yapmış olduğum e, bir takım şeyleri feda etmem gerekiyor. Her zaman beklenmeyeni bekle benden. Ben her an her şeyi yapabilirim. E, ben yol arıyorum. Sana doğru gelebilmek için, hedefime ulaşmak için, bir yönümü bulmak için, e, e, harekete geçmek için yön arıyorum. Hakikate ulaşmak için e, en kısa kestirme yolu arıyorum. Benden beklentilerini sakın geri çekme.
İlahi yardım benim yanımda olsun. Lütfen e, bana yardım et de diyor olabilir. Dua ediyor olabilir. Meditasyon yapabiliyor, yapıyor olabilir. Her şeyi gerçekte olduğu gibi görmek ve gizli olan her şeyi gün ışığına çıkartmak için bu bağlantının gelişmesine yardımcı olunuyor. Çünkü ilahi olan ona yukarıdan destek vereceğini söyledi. İnşallah siz de e, bakalım bu aşamalardan geçtikten sonra sevdiğiniz kişiye ulaşabilecek misiniz? Diyerek Azize sırrını verecek mi? Bakalım. Çok güzel geldi. Ee, güçlü, sağlıklı, bir kontrolcülükten çıktığı takdirde, e, sorumluluklarını aldığı takdirde size doğru geleceğini, sırrını vermedi ama dedi ki ben sorumluluklarımı alacağım, güçlü olacağım, e, kendimden emin, e, güvenli bir şekilde, vicdanlı, adil bir şekilde, dürüst bir şekilde sana geldiğim takdirde senin beni kabul edeceğini e, hissediyorum ve sana doğru geleceğim. Lütfen bana evet der misin demiş olabilir. Bakalım aklınızdaki kişi ve sizin enerjileriniz neymiş? Gerçekten de bunu destekleyen kartlar mıymış? Bir bakmak istedim. Ne dedi? Ya ne alakası var? Doğrusu çok alakası var ama haklılığını kabul etmeme egom izin vermez. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle kavga ediyorum. Egolarımızın güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor dedi. Zaten burada ilk başta ne demişti arkadaşlar? Ben seninle bu şekilde bir araya gelip artık yollarımızı ayıracağımızı zannettik. Bir günlük, iki günlük bir ilişki olduğunu zannetti. Ama sonrasında baktı gördü ki gerçekten de e, size bağlandığını, size tutkuyla, hayranlıkla, sizin olmadığınızda, yokluğunuzda o kadar acılar çekti ki, o kadar e, basiretsiz ve yalnız hissetti ki kendini. Bakın burada boşlukta hissediyordu kendini. Siz olmadan hayatını bir türlü yön veremediğini ve siz olmadan hayatını devam ettirmek istemediğini ve sizinle bir yuva, bir evlilik kurmak istediğini ve bunun bir mukadderat olduğunu ve evrenin ona destekleyeceğini burada kartlarımız göstermiş oldu. Bakalım sizin enerjiniz ne durumdaymış? Ben sendeyim, sen neredesin dediniz. Gerçekten de açılımı burada noktayı kartlarımız koymuş oldu. Azize sırrını vermemiş olabilir ama burada egosuna yenik düşen ve daha sonrasında da yokluğunda ızdırap çeken, yalnız kalan ve onsuz yaşayamayacağını anlayan bir eril figür görürken dişil figürde ben sendeyim zaten, sen neredesin, ben de seni bekliyorum diyerek bunu açılımı kapatmış oldunuz. Ee, şu anda bu konuyla alakalı uyumlanan arkadaşlarımıza e, Alması gerekenleri alsınlar. Ee, eğer almanız gerekmiyorsa evrene iade edin. Size çok kısa bir süre içerisinde bir jest yapacak olabilir aklınızdaki kişi. Son olarak evrenin size tavsiyesi nedir? Onu da almak istedim. Bakalım evrenin size tavsiyesi bu ilişkiye ne diyecek? Bir merak ettim. Bakalım. Dedi ki gizli lütuflar kartı geldi. Her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olduğunu fark edin. İlahi rehber, ilahi yardım sizin yanınızda. Bunu sakın unutmayın dedi. Size de eğer evlenirseniz ya da bir yuva kurmak için ya da birlikte olmak için, harekete geçmek için ya da arkadaşlığınızın bir üst seviyeye geçmesi için ilahi yardımın ve gizli lütufların kapınızda olduğunu ve size doğru geldiğini sakın unutmayın diyerek burada noktayı koymak istiyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ee, bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.